Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Bulduk canım.
Nasılsınız? Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki bugün güncelleme geldi. Yani bu videoyu yarın atmış olacağım. Normalde dün güncelleme geldi. Siz bunu yani normalde bugün izleyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar yeni güncellememiz geldi. Ben normalde hiç oynamadım. Ekip de oynamadı. Ben bu güncellemeyi de sizlere göstermek istedim. Biliyorsunuz ki yeni bir rank gelecek. Yeni bir sezon gelecek. Ve yeni bir sezon geldiği zaman herkes rank kasmaya başlayacak ve artık o ranktan beraber şöyle bir şey olacak. Artık oyunlara daha çok fazla kasmaya başlayacak. Hani tam çekemeyebilirim ama şu anda çekersem sizler için daha iyi olacak. Bu arada yanımda ekip var. Yani ekip demişken Furkan abi ve Gojo ve burada Bartu'muz
Aşkım, hayatım, yakışıklı bebeğim.
var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abi.
Teşekkür ederiz.
Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Bir modu tanıtacağız. Modumuzla ilgili düşüncelerinizi sonraki videoya ekleyeceğiz. Sizler de tabii ki de bu güncelleme ile ilgili arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmuyorsunuz. Hadi o zaman hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, şimdi lobiye girişimizi yaptık. Şimdi şurada hızlı bir şekilde yani başlangıçtayız. Nasıl buldun sence başlangıç bölümünü?
Güzel abi. Bak burada şeyler var
Yani
Başlangıç bölümü güzel.
abi.
şu anlık güzel yani, değil mi?
Hoşuma gitti bayağı.
Bayağı güzel.
Yasin abi yanıma gelir misin bir?
Geleyim kardeşim.
Detaylar abi.
Burada bir şeyler buldum ben.
Nerede buldun? Ne buldun?
Gel abi. Çıkışa gel çıkışa.
Neresin oğlum? Ha, burada.
Çıkışa gel.
Ne buldun burada? Ana tava, ana baget falan var. Ana. Arkadaşlar bu arada bu da çok güzel. Ya de bu videonun altına yorumlara bu modla alakalı kesinlikle yorumlarınızı belirtmeyi unutmuyorsunuz.
Yavaş gidiyor.
Şimdi biz normal oda kurduk. Normal başlatmıyor çünkü başlamıyor. Artık öyle bir şekilde denemek zorunda kaldık. Bu arada o lobi çok güzel.
Oo, evet, bayağı iyi baba.
Şeyi uçakta şey çok güzel, çok güzel.
Çok şey, evet.
Evet baya güzel. Çok güzel.
Tek kişi olunca abi çok güzel oluyor. Dümdüz yürüyor.
Evet güzel bu arada. Ya 4 kişi olduğumda da daha güzel olduğunu düşünüyorum yani arkadaşlar, kesinlikle yani ona katılıyorum ben. Şimdi şöyle siz diğer bölümüne gider misiniz ya?
Allah Yasin abi uçağı çaldım ama kusura bakma.
Siz diğer bölüme gidin, biz de şuradaki bölüme gidelim. İlk bölüme ben gidiyorum.
Ben sona gidiyorum abi.
En sona gidin siz. Biz şöyle ilk başa doğru gidiyoruz. Dediğimiz gibi arkadaşlar odayı kurduk. Size sadece bu modu göstermek istedim. Nereye atlayabilirsiniz, nerelerde yapabilirsiniz bilmiyorum. Hani nerede loot çıktığını ben de ilk defa oynuyorum şu anda. Ekip de daha yeni oynuyor. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle inişimizi sağlayalım. Evet, normal giriş nasıl, güzel mi?
Abi ben yanlışlıkla F'ye bastım.
Nasıl sence böyle?
Bayağı iyi oldu.
Evet, böyle güzel.
Hatta Gojo lobide bir şey buldu ya. Şeyleri işte ekstra şeyleri.
Evet.
Daha iyi oldu bence.
O çok aynen. Şimdi evet, nasıl buldunuz arkadaşlar yeni modu, böyle Transformers modunu?
Güzel.
Bence güzel. Furkan abi.
Bir de abi
Bence de güzel.
Aa, bir de kaykay var. Ana kaykay da çıktı lan.
abi bir de sana bir şey söyleyeceğim.
Ana. Tabi.
Main belirlememiz lazım. Onu da bil yani.
Evet.
Arkadaşlar da kendi mainlerini belirlesin.
Evet, mainlerinizi belirleyin kesinlikle arkadaşlar. Onu da şey yapmayı unutmayın. Zaten ilk mod olduğu için şey yapmayalım. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde şöyle bir yukarı doğru çıktığımızda aha bu neymiş lan böyle? Acaba bu ne? Dur, burada çağır diyor. Burada bir süresi mi var? Ne kadar süresi varmış? 3 dakikası varmış. Şimdi bu 3 dakika bitince herhalde ya AVM ya AMR veriyor diye düşünüyorum yani.
Bu kaykay buldum.
Değil mi? Ama mod güzel. Mod güzel de işte main ayarlamak sıkıntı işte. Hani nereye atlayacağımız çok sıkıntı. Ama yine de rank kasılır mı sence? Kasılır. Kasılır. Yok, rank kasılır.
Kasılır abi.
Kasar. Zaten arkadaşlar biz yeni güncelleme geldiği zaman ben 12 saatlik bir yayında olacağım YouTube üzerinden. Kick'e de geçmeyi düşünüyorum. Zaten Kick'te de damar bölümünde linkim olacak. Oradan hızlı bir şekilde takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi şöyle biraz gezelim. Bizim normalde main'imiz arkadaşlar bilmiyorum daha belirlemedik ama bizimki ya şu karşısı olur ya buralar falan olabilir diye düşünüyorum. Ama siz de tabii kendi main'inizi ayarlayın kesinlikle yani. Bir oda kurun, bir arkadaşlarınıza gelin. Bir main ayarlamaya başlayın yani.
Tamam kardeşim.
Şimdi bir bakalım. Şöyle bir.
Yeni bir silahla gelmiş. ASM.
Abi ben bir şey buldum. Ortalıklarda da canavar var abi. Canavar dedim. Küçük küçük robotlar var. Onu öldürdüğünde loot veriyor abi.
Nerede o küçücük robotlar, ne taraflarda tam mesela onlar?
Buradaydı abi, ben öldürdüm.
Yani böyle küçük bir robotlar varsa bir gösterin de hani bir şey yapmayalım ya.
Ha, küçük küçük.
Ama burada gir diyor. Bu ne lan?
Bulursam diğer moda ışınlanırsın.
Bu ne oğlum? Ha kapandı diyor. Dur. Şuradan bir daha bakacağım ben.
O dövüş yeri abi.
O küçük robotları gösterseniz bir bana bir şey yapsanız da bir info atsanız onları ya. Yeni silah mı geldi bu arada? Yeni silah mı geldi?
Evet.
Bir
Hayır.
ASM diye.
gösterseniz bana. Bir gösterir misiniz bana? Ya abi.
Gel abi ben vereyim sana verim.
Olur. Bana bir verirseniz.
Etkili olan bir silah.
Ha, burada. Ana 7.62 mi lazım bu mermi için?
Evet.
Hayır, M4.
Ve sekmesi çok güzel biliyor musun abi?
Gerçekten.
M4 abi, M4.
Ha buldum bir dakika.
Bu UMP'nin 7.62 hali gibi düşün.
Bu hangi mermiyle çalışıyor oğlum bu yine?
7.62.
7 Ne bu?
Hayır, 762 değil. 556.
ASM'den bahsediyorum ya.
Tamam işte.
556'da.
556 oğlum bu 760 kabul etmiyor ki.
Ha?
Yok 762 kabul etmiyor bu. Herhalde 556 olması lazım.
Hayır abi, 556.
Bir vurmaya da bakacağım. Bir de şuna hangi o 8x falan takılıyor mudur ki acaba buna ya? Herhalde takılıyordur diye düşünüyorum. Bir bakmam lazım.
8x varsa alabilir miyim abi?
Sağlam duruyor abi o silah.
Bir 556 falan var mı ya?
8x alabilir miyim?
Bir 556 bulursanız bana bir verirsenize.
Benim gel.
Gel abi.
Nerede, bana bir 556 verin.
Gel.
Evet.
Yasin abi.
Bir deneyeceğim. Birinizi bir vurabilir miyim? Hanginiz takımlısınız? Tamam bir dakika.
Beni.
Ben değilim, ben değilim, ben değilim.
Benim.
Şu beyazlı kim? Sen takımlı mısın?
Benim.
Tamam.
Herkes tek onlarda.
Bir dakika bekle. Şöyle bir tane headshot vuracağım mesela.
O da değil, o da değil, o da değil.
Canın kaç oldu şu anda Bartu?
Yarısının bir üstü.
Yarısının bir üstü. Bir daha vuracağım şimdi. Bir daha 3 kere vurduk da 1 oldu.
Bir.
Ha, o zaman bu tam olarak yani normalde M24 olsun ya da AVM olsun bir iki kere vuruşta gider. Ama bunda kaskı bile parçalamadı yani ha. Şu bir daha duracağım. Bir dursana bir.
Evet.
Dursana bir. Ölüm duyurusuna bakacağım bunun.
Kaskımın yarısı var.
Bir de ben bunun ölüm duyurusuna bakacağım. Bir bakayım bir. Ana Bartu sen takımlı değil miydin oğlum? Ha.
Ya.
<chuckles>
Ha sen kaldırman var ama değil mi?
Abi 8x
Kaldırman var. Tamam.
Yok, sorun yok, sorun yok.
verebilir misin abi?
Tamam. 8x mi?
Aha. Kar 98 abi.
8x'im yok ki. Yok yok 8x'im yok şu anda. Ama gerçek yeni silahın gelmesi güzel olmuş bu arada ha. Ya bir de yeni tutamak falan geldi diyorlar. Doğru mu o?
Evet abi, ben
Yeni
Onu koca buldu.
gördüm.
hocam bu ha. Tamam. Şimdi şöyle bir gezelim. Arkadaşlar dediğim gibi hani çok da fazla uzatmak istemiyorum. Normal olarak modumuz bu. Dünyanın üzerinde falan böyle uzaylı olması da çok güzel bir şey. Doğru değil mi? Gerçekten güzel ama ha. Hani harbiden çok güzel. Ben beğendim bu arada.
Eski zombi modunu andırıyor abi. Güzel.
Bir şeyler var.
Nasıl?
Alt taraflarda da bir şeyler var.
Ortaya açtım abi, gel.
Alt taraflarda da bir şeyler var. Bir bakalım alt taraflara. Ha bir de şu vardı bir dakika. Bir de yeni bir mod var bu süreli olan. Bir ona çıkacağım. Bir ona bakacağım ben bir. Bir de kaykay var. Dur. Ha kaykay yeterince alan yok diyor. Ha. Şöyle olacak o zaman. Tamam. Oo bayağı bu arada çok iyi bu arada ha. Orada çok iyi.
Şu yukarıdakine bir bakacağım. Şuna bir. Şunu açtınız mı lan?
Burada abi.
Açmayın lan.
Açtım.
Ana.
Şuradan açılıyor abi. Şuradan.
Nereden açılıyor bu tam olarak? Ha, buradan açılıyor.
Buradan.
Zaten biliyorum. Tamam, bunu gördüm zaten.
Buradan açılıyor.
Etkinleştir diyor zaten burada. MG falan veriyor. Normal AVM, AMR falan. Değil mi?
Aynen. Bir de şey.
Ha.
Evet.
P90.
Çok güzel. Çok güzel. Yani bunu açarsanız arkadaşlar gerçekten çok iyi olur. Bir de burada herhalde takım arkadaşın falan çağırma da var ha. Herhalde değil mi? Evet. Buna takım, evet, takım arkadaş
Aynen abi aynen aynen.
Ben senden uzağım. Beni çağır istersen bir kere.
bir kere çağırayım ben seni abi. Nasıl çağır? Ha, şuradan çağıracağız herhalde. Yok, buradan çağıramıyoruz. Nasıl çağıracağım bunu ben?
Modun dışında olması lazım abi.
Modun dışında olman lazım işte abi. Bir modun dışına çıkabilir misin sana zahmet? Ana, yeni gelen silah hiç sekmiyor lan.
Evet.
Çok güzel bu arada.
Ses yok ama.
Çok güzel. Çok güzel bu arada. Ben sevdim. Şuradan benim takım arkadaşımı nasıl çağıracağım lan?
Şu anda dışındayım ben.
Bir dakika, takım arkadaşımı ben niye çağıramadım? Şuradan mı çağırıyoruz? Yok, buradan çağıramıyoruz. Bir dakika. Buradan mı çağıracağız? Yok, buradan da değil. Buradan da değil.
Ortadan abi ortadan.
Ha, bu şey Gojo açtığı için ben çağıramıyorum o yüzden. Gojo açtı.
Ha doğru ya ben unuttum onu.
Evet. Evet, Gojo çağırdığı için ben açamıyorum.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Daha güzel, evet.
Onu o zaman başka zaman yapacağız abi.
Evet arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde beyler bir araç bulun kendinize. Bir fightlaşalım ya şöyle güzellikle. Aha.
Ne oluyor lan?
Evet. Transform modun oluştu şu anda. Aha, şunlar da var. Ne veriyor lan bu? Ana, bu da çok güzel. Ana, ne güzelmiş lan bu. Tamam.
Öldür abi. Loot veriyor.
Bir dakika, şuna bakacağım bir. Bir dakika.
Vurma abi.
Bekle bekle bir dakika.
Vurma.
Dur bir dur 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 bir. Senin bir ölüm duyuruna bakacağım şunu bir daha bekle bir.
Abi beni vurma ya. Dur canım fullleyeyim öyle vur.
Dur lan bir.
Canım fullleyeyim öyle vur.
Tamam. Tamam, fulle bir.
<chuckles>
Bir fulle. Zaten oğlum zaten öleceksin lan.
Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim.
Zaten öleceksin ki.
Daha çok gencim abi. P90 var abi ya.
Hadi gel. Bekle.
Tamam bırak be.
Ha, gerçekten ölüm duyurusu da var da çok güzel. Ben beğendim yani. Gerçekten beğendim. Çok. Hadi Kan abi bir araç bulalım da kendimize.
Abi ben Megatron'um. Gelin dövüşek.
Gel de bir araç bulalım abi ya. Gel de bir araç bulalım.
Bir saniye geliyorum.
Abi takviye diye bir şey var abi ona bassana.
Gel bir araç alalım biz be. Bir dakika.
Ben geliyorum ben.
Bekle, ona bir bakacağım ya. Gojo bir alma da ben bir test edeyim onu ya.
Ya almayacağım abi.
Bir bakayım ben bir. Tam olarak nerede bulunuyormuş?
Aa bak burada. Sıkma abi.
Aha, gördüm. Bir dakika.
Aa bak burada.
Transform soru duruyor. Bir de arabaya dönüşüyor diyorlar herhalde. Araba dönüşüyor mu ki acaba?
Ha, dönüş var abi şey canın altında.
Dönüşüyor abi.
Gördün mü can?
Allah!
Ya.
Lan seni düşün.
<chuckles>
Lan seni düşün. Lan oğlum niye öyle indin lan? Lan oğlum ya.
Aga, aga be.
Ben de
Abi arkadaşın içine alabiliyorsun arabadayken,
Ağlar lan
Inspires us all.
çıktığında aşağı düşer. Onda diyeyim.
Binemiyoruz.
Evet.
Bir dakika ben bindim de herhalde iki kişi binemiyorsun.
Binebilirsin de binebiliyorum.
Dur bir dakika ben bir arabaya dönüşeceğim. Bir dakika size test ediyor mu Bartu?
Abi neredesiniz?
Bartu size göre geliyor mu? Bartu size geliyor mu?
Abi gelin gelin bana gelin dövüşelim ya.
Dur bir dakika sana geliyor mu şey? Nasıl vurdu Bartu?
Çok az abi ya. Aşırı az vurdu. Tekrar vursana abi.
Şimdi.
Çok az vuruyor abi.
Yakından vuracaksın. Yakından vur.
Robots, do not falter.
He. Nere?
Nasıl vuruyor yakından biliyor musun?
Şu araçlar nasıl yapıyor çok merak ettim.
Onu yakından vursana abi.
Dönüşe bas abi direkt.
Ay oğlum araca baksana nasıl parçaladı. Aa, oğlum bu ne güzel lan.
Gelin abi.
Yakından iyi vuruyor. Evet.
Çok güzel gerçekten.
Gelin gelin. Bir şey olmaz gelin.
Sen neresin şey? Kayra sen bir gel de sen de bir kapışalım ya bizle.
Yanınızdayım.
Sen de bir gel de bir kapışalım ya. Nasıl olacak çok merak ediyorum bir de senden.
Şu an geldim.
Tamam bekle.
Megatron approaches.
Gördün mü abi beni?
Ben niye arabaya dönüşemiyorum ben ya?
Bak.
Aha. Geldi şimdi hadi bakalım. Uf.
Ends now, Megatron.
Gel bakalım. Bir dakika. Oğlum ben seni niye vuramadım lan? Bir dakika. Oğlum,
<laughs> Ben bunu çözdüm. Hayır bana vuramazsın abi böyle.
bir dakika öldüreceğim. Aa. Bir dakika öldüreceğim ben seni.
Bartu sen tek yersin git git. Bak yanlışlıkla tek yersin bak.
Bir dakika.
Critical damage, but I still function. This is
Heh gördün mü abi?
Aa, ne güzelmiş lan bu mod.
Bekle ben elleme abi. Bak şimdi görüyor musun ne yapıyorum?
Tamam. Ne yapıyor?
Bak. İzliyor musun?
İzliyorum.
Çok kötü şeyler olacak.
Şimdi sen ne gibi kötü şeyler olabilir? Beni tehdit mi ediyorsun şimdi sen beni burada?
Yok göreceksin abi şimdi.
Ne yapacaksın? İşte dönüş diyor, dönüş.
Autobots, roll for freedom.
Ona arabaya dönüştü lan.
Savaş bakayım Bartu. Onunla savaş.
Nasıl abi?
Savaş savaş. Onunla savaş. Savaş savaş.
Bir dakika.
Ben savaşamam, ben şeyim.
Olmuyor bu.
Heh.
Çok güzel bu arada ya. Harbiden çok güzelmiş ya.
Ulan bambaşka bir yerdeyim.
Ana dur bir dursana, bir dursana, bir iki dakika bir dursana bir.
<laughs> Bitireyim mi abi?
Yo bitirme bir dakika.
<laughs>
Bir bitirmesen bir etkinleştirmeye bakacağım ya. Onu da buradan izleyeceğimiz bir görsün şu anda bunu. Şöyle bir etkinleştir diyelim.
Ben abi.
Bir etkinleştiriyorum ama burada 20 saniye diyor işte ya. Dur dur vurmayın oğlum, bir bitirmeyin lan. Bartu sen ölmedin değil mi Bartu?
Bartu. Abi ne
Yok öyle.
Ha ölmedin.
yapıyorsun abi?
Bir dakika bizim bir
Hiç geziniyor.
Abi direkt ölüyorsun abi. <laughs> Sen ne yapıyorsun abi? Bak abi.
Your courage reignites my spark.
bakayım bir. Bir dakika. Bizim bir adamı kaldırmam gerekiyor benim. Ama gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gerçekten çok güzel ve çok da sevdim ben.
Abi damage yememek için zıplamanız lazım. Yani arkasına doğru zıplayın karakteri. Mesela vururken, o size vururken üstünüze falan zıplayın. Megatron'la böyle oynanıyor abi maalesef.
Öyle mi? Aa bakalım.
Aynen. Bak gel abi mesela. Gel yanıma gel.
Geldim.
Dur mesela sana ben fatality atayım mı?
At bakayım bir.
<laughs> <laughs> Gördün mü?
O ne oğlum? O ne oğlum?
<laughs> Nasıl vuruyor?
Nasıl oluyor oğlum?
Zıplayınca vuruyor ama.
Bir dakika ben bir dönüşeceğim. Oy nasıl hızlı dönüşüyor. Aa ne güzelmiş.
Abi gel araba olarak savaşak gel biraz da.
Gel tamam, bir de orayla araba olarak da şey yapalım. Ama ben çatışamıyorum ki ama ben. Ama bak beni sinir etme.
Allah Allah.
Yeter artık. Yeter artık ha. Senden mi uğraşacağım ben?
<laughs>
Ha, senden mi uğraşacağım ben? Ha? Gel lan. Gel lan. Ha? Gel lan. Bir dakika sen de öldün. Sen de
Bak fatality. Atma ama fatality at buna. At fatality'yi. Yanına gel.
bir dakika.
At. İzliyorum.
Oy. Optimus Prime kazandı. Ne oldu lan? Ana gitti mi lan bu şimdi?
Heh.
Alana gelsenize. La oğlum Bartu lan.
Maximize coordination.
<laughs>
Lan oğlum.
Çok kötü bir şey ya.
Neyse sorun değil. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Hatta bu güncellemeyi de umarım beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmuyorsunuz. Bu arada ekip nasıl buldunuz bu modu? Bunu da bir düşüncenizi alayım sizlerin.
Çok güzel abi.
Ya bence
Yani dediğim gibi
Mod güzel ya.
rank kasılır değil mi? Rank kasılır.
rank kasmıyor abi. Sorun yok robotlarda da.
Rank kasılır. Değil mi? Bence güzel.
Robotlarda bir sorun yok dediğim gibi.
Değil mi? Yok.
Optimus Prime.
Evet arkadaşlar umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.